İbrahim Bey Mahallesi Sokubaşı Sokağı tanıtacağız. İbrahim Bey Konağı'nın bugün sadece dış kapı girişi kalmıştır. Bünyan'ın ileri gelenlerinden ve hanedan olduğu Osmanlı belgelerinde belirtilmektedir. 18. yüzyılda bir kayıtta İbrahim Bey'e ait bir büyük konağın mevcudiyetinden bahsediliyor. Mehmet Emin Ertuğrul Bey, konağın kapısındaki tarihi, Tarih Elf mie yani 1100 olarak okumuştur ki bu da 1688-1689 miladi tarihe tekabül eder. İbrahim Bey'in vergi meselesinden dolayı Kayseri Ayanı Çapanoğlu ile arası bozulunca Çapanoğlu bu konağa el koymuş, padişaha kadar varan şikayetler sonucu konak Çapanoğlu'ndan alınarak tekrar İbrahim Bey'e teslim edilmiştir. İbrahim Bey kimilerine göre paşa olarak ifade edilmektedir. Lakin yerleştikleri tarih ne zamandır ve hayatı hakkında bilgiler nedir bunu tam olarak bilemiyoruz. İbrahim Bey'in soyundan gelen Hacı Bey'in de ne zaman yaşadığı bilinmiyor. Lakin onun genç yaşta ölümüyle söylenen ağıt halen bilinmektedir. Hacı Bey'in sevilen kişiliğinden dolayı İbrahim Bey mahallesinde bulunan ve 17 hanenin yaşadığı, bugün sadece kapı kemeri bulunan konağın bulunduğu yere halk arasında Hacı Bey Mahallesi adı verilmektedir. Aynı sokakta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk milletvekillerinden Müderris Alim Efendi'nin tarihi evi, Bünyan'ın ilk mescidi kabul edilen Çardak Mescidi, yapılış tarihi bilinmiyor ama mescit Osmanlı kaynaklarında İbrahim Bey adına kayıtlıdır ve İbrahim Bey Mescidi adıyla anılmaktadır. 200 yıllık bir geçmişe yaklaşan Osmanlı dönemi hamamı ve bu sokaktan görülen eşsiz bir Bünyan manzarası ile size Osmanlı Sokubaşı Sokağı'nı tanıtmaya çalıştık.